Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çinli diplomat bakanlığa çağrıldı. Çin sahil güvenliği gemilerinin ihtilaflı Güney Çin Denizi'nin doğusundaki Scarborough sığında devriye görevi yapan Filipinlere ait iki gemiye tazikli su sıktığı bildirildi. Filipinler Sahil Güvenlik Sözcüsü sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Scarborough sığında Filipinler Balıkçılık ve Su Kaynakları Bürosu ve Filipinler Sahil Güvenliği'ne ait birer devriye gemisinin Çin gemileri tarafından engellendiğini kaydetti. Sözcü, Çinli sahil güvenlik gemisinin Filipinler Balıkçılık ve Su Kaynakları Bürosu'na ait tazikli su sıkılması sonucu Filipinler sahil güvenlik gemisinin hasar aldığını ifade eden sözcü, bu hasar Çin sahil güvenliğinin Filipinlere ait gemileri tazikli suyla taciz ettiğinin kanıtıdır dedi. Filipinlerin Panatang, Çinlilerin Huangyan adını verdiği sığlık halen iki ülkenin çatışan egemenlik iddialarını seyrüsefer faaliyetleriyle sergilediği bir bölge olma özelliği taşıyor. Filipinler Sahil Güvenliği 25 Eylül 2023'te Çin'in kontrolündeki deniz bendinin güneydoğu girişine döşenen 300 metre uzunluğundaki yüzen bariyerin kaldırıldığını duyurmuştu. Bölgede Çin'in herhangi bir egemenliğinin söz konusu olmadığını ve bunu Filipinler tarafı kabul etmeyecekleri mesajını vermişti. Geçen ay başlarında Çin Büyükelçiliği'nin bir sözcüsü, Filipinler ve Çin hükümetinin anlaşmazlık konusunda ortak bir anlayışa vardığını söylemişti. Filipinler, Güney Çin Denizi'nde yoğunlaşan deniz ihtilafı konusunda iki ülkenin anlaşmaya vardığı yönündeki Çin'in iddialarını bir kez daha yalanladı. Filipinler bunu Manila'nın ihtilaflı su yolundaki iddiaların meşruluğunu ortadan kaldırmaya yönelik bir Çin propaganda çalışmasının parçası olarak nitelendirdi. En son yaşanan gerilimin ardından Filipin tarafı Çin sahil güvenliğinin Güney Çin Denizi'nde Filipin gemilerine tazikli su sıkmasını protesto etmek için Çin Büyükelçiliği diplomatını Dışişleri Bakanlığı'na çağırdı. İki ülke arasındaki gerginlik hala devam ediyor.
Sigara ve alkolü bırakan Uygur hapse atıldı. Türk ve İslam devletinin İslam düşmanlığına karşı sessizliği Çin'e fırsat vermeye devam ediyor. Çin yönetimi bu durumdan cesaret alarak İslam'a olan düşmanlığını arttırıyor. Bölgeyi işgal ederek Türk kimliğine dair her şeyi yok etmeyi amaçlayan Çin, bu kez de Kaşgar'a bağlı Peyzavat ilçesinin Tarım Köyü'nün sekreteri Uygur Türk'ü Yasin Tursun'u sigara ve alkolü bıraktığı için dini aşırıcılıkla suçladı. Özgür Asya Radyosu'na göre Tursun'un İslam dininin gereği olarak sigara ve içkiyi bıraktığı için Çin yönetimi tarafından 7 yıl hapis cezasına çarptırıldığı öğrenildi. Öte yandan bölgeye uydu telefonu aracılığıyla ulaşan Özgür Asya Radyosu, ilçede görev yapan iki polis memuruyla iletişime geçtiğini bildirdi. Özgür Asya Radyosu'na kimliğinin gizli kalması şartıyla konuşan polisler, Tursun'un sekreterlik yaptığı köyde Çin Komünist Partisi için lehine çalışmalar yaptığını aktardı. Ayrıca 55 yaşındaki Tursun'un durumu ile ilgili bazı ayrıntıları veren polisler, ilçeye atanan yeni Çinli yetkilinin onu tutuklamak için neden bulmaya çalıştığı, daha sonra Tursun'un sigara ve alkolü bıraktığını öğrenince onu sözde dini aşırıcılık ve ikiyüzlülükle suçlayarak Ekim 2019'da tutuklattığı, önce toplama kampı ve daha sonra hapse mahkum ettiği bildirildi. Diğer taraftan Çinli yetkililerin köyde Tursun'la başladığı Uygur avının kendisiyle sınırlı kalmadığını, çevresindeki diğer insanları da etkilediğini aktaran polisler, 33 yaşındaki Rahman Gopor'un da cenazelerde ağlamama fikrini savunduğu için tutuklandığını belirtti. Batılı şirketler Uygur köle emeği sömürüyor. ABD hükümetinin uyguladığı Uygur zorunlu çalıştırmayı önleme yasası başta olmak üzere farklı ülkelerin çıkardığı pek çok yasa ve yaptırımlar Çin'in Doğu Türkistan'da sürdürdüğü sistematik soykırım ve kitlesel zorunlu çalıştırmayı durdurmada başarısız oldu. ABD Çin İşleri İcra Komitesi, Uygur zorunlu çalıştırmayı önleme yasasının yürürlüğe girmesinden 2 yıl sonra Batılı şirketlerin Doğu Türkistan'daki Çin'in zorla çalıştırma programına dahil olmaya devam ettiğini raporladı. Amerika'nın Sesi VOA'ya göre ABD'li milletvekilleri 30 Nisan'da yapılan kongre oturumunda Batılı şirketlerin sosyal medyayı kullanıp sözde çevresel, sosyal ve yönetişim standartlarını teşvik ederek Doğu Türkistan'da Uygur köle işçiler tarafından üretilen ürünleri satmaya devam ettiğini ve soykırımı görmezden gelerek eylemlerini meşrulaştırmaya çalıştığını söyledi.
Bu bağlamda Doğu Türkistan'daki zorunlu çalıştırmaya dahil olmadıklarını kanıtlayamayan şirketlere Çin'de iş yapmayı bırakmaları çağrısında bulundu. ABD Kongresi Çin İşleri Komitesi Başkanı Temsilci Charles Smith, 30 Nisan'da komite tarafından yapılan oturumda şirketler, tüketicileri, yasa düzenleyicileri, savcıları ve hatta kendi vicdanlarını tedarik zincirlerinin temiz olduğuna gizli kapılar ardına sığınarak ikna edebilir. Ancak Uygur zorunlu çalıştırmayı önleme yasası ve ABD Ticaret Kanunu'nun 301. maddesini ihlal edenler mutlaka cezasını çekecektir dedi. Haziran 2023'te ABD hükümeti Çin'i Doğu Türkistan'daki Uygurlara karşı zorla çalıştırma ve ciddi insan hakları ihlalleriyle suçlayan Uygur zorunlu çalıştırmayı önleme yasasını kabul etmişti. Ve Çin rejimi tarafından zorla çalıştırılan Uygurların emeği karşılığı üretilen malların ABD'ye girişine yasak getirmişti. Çinli şirketlerin ve diğer batılı şirketlerin ürünlerinin zorla çalıştırma içermediğini kanıtlamadıkları sürece ürünlerini ABD'ye ithal etmeleri yasaklanmıştı. Gümrüklerde yasağı delen mallara el konmuştu. Pekin yönetiminin sözcüleri ise zorla çalıştırma iddialarını Çin karşıtı güçler tarafından uydurulmuş yalanlar olarak nitelemiş, ülkedeki insan hakları durumunun gerçeğe aykırı olarak karalanmaya çalışıldığını savunmuştu. Oysaki Avustralya Stratejik Araştırma Enstitüsü raporuna göre 100'den fazla ülke ve 83 ünlü markaya mal tedarik etmede Uygur Müslümanların köle işçi olarak çalıştırıldığı devlet destekli zorunlu çalıştırma programından yararlanıyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.